Efendim, öncelikle sizi bir tanıyalım. Ardından da bu 3 günlük fuarı bize bir değerlendirir misiniz?
Tabii. İsmim Bedirhan Kaplan. Sakarya'dan geliyoruz biz abi. Fuar katılımı güzel. Talepler iyi. Yani yeni makinamız vardı. Onu tanıtmak için biz geldik buraya. Bu şekilde talepler yoğun. Yani hoşumuza gitti açıkçası. İlk defa yapılıyormuş herhalde bu fuar burada.
Neler var yeni ürününüz?
Bizim ağırlıklı olarak fındık adına çalışmalarımız var. Tüccara yönelik daha çok şu anda yeni yaptığımız makinamız. Harmandan fındık almak üzerine bir makina bu. Damperli aynı zamanda. Yani bu şekilde hayatı kolaylaştıran makineler yapmaya devam ediyoruz.
Helezonları da görüyorum burada.
Tabii helezonlar, bantlarımız var. Çuval taşımak için, gübre taşımak için, eleme yapmak için, fındık için helezonlarımız var. Alanımızda başarılı olduğumuzu düşünüyoruz.
Peki fuarda hani firmalar genelde indirim yaparlar, kampanya düzenlerler.
Hı hı.
Sizde de böyle bir şey var mı?
Tabii bizim fiyatlarımız da normal liste fiyatlarımızın aşağısında şu anda fuar için özel olarak.
Talepler nasıl?
Talepler güzel, memnunuz işin açıkçası. Zaten kendi bölgemizde tanınıyorduk ama Karadeniz bölgesine biraz kendimizi tanıtmak adına geldik biz buraya. Şu an için katılımdan memnunuz.
Peki efendim, buradan bölge çiftçisine, fındık üreticisine bir mesajınız olacak mı?
Yani eğer ki işlerinde kolaylık istiyorlarsa bizi tercih etmeliler abi.
Yani insan gücünden biraz da.
Kesinlikle, evet, evet. <laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki, iyi fuarlar diliyorum. Sağ olun.